Bayram Bey, sen orada mıydın yoksa? Sen
E, oradaymış.
Bak ya, bizim tam teşekkür kameraman çekiyor şu anda.
Adam şimdi köpük banyosuna yaptırmıştır yani.
Yusuf, Yusuf Bey, bugünkü gezimiz hakkında bir şeyler söyler misiniz?
Ki o yağmurdan sonra. Ee, Çal Dağı'na çıkacağız. Çoğu arkadaş burada ilk defa gidecekmiş.
Allah nasip ederse der misiniz?
Ee, Allah nasip ederse.
Etsin canım yani.
iki bin yüz altmış metre.
Çok yüksek.
Bildiğim kadarıyla. Ee, biraz rampa çıkacağız. Zevkli bir yürüyüş olacak. Yorucu olacak. Bütün arkadaşlara şimdiden geçmiş olsun diyorum.
Oho, bu kötü oldu. Bunu duymasınlar. <laughs> Bunu duymasınlar.
Biliyor musunuz? Şey e, bayrak alalım da tepede bayraklı resim çektirelim diye.
Ne bayrağı alalım?
Ya alamadık ki Türk bayrağı. Evdekini aradım, onun için geciktim.
Evde var.
Beni kim çekecek? Hı? Gel. Ha, bak, beni çekmedin deme.
Günaydın, günaydın.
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 Başka var mı? Pardon.
Günaydın.
Evet. Çok da yalnız gibi duruyor.
Kaçmayın canım. Adam kalabalık olsun diye şöyle şey yapıyor.
Tamam hocam, yeter. Şeyi kapatın.
Adaş yürü bakalım.
Evet abim.
Nasılsın abim?
Ya sağ ol abi. İyi ama böyle rampa iyi yani. Tatlı bir rampa.
Evet, el sallamadan geçmeyelim arkadaşlar. Kamera çok daralıyor.
Evet.
Şimdi benim elimde bu kamerayı alacak kimse var mı? Ben de gireyim içeriye. Çekim. Tamam. Buyurun. Hayır.
Bir dakika.
Ya bizi çekme dedim. Ya bak.
Bak yürü.
Evet, geriden çekelim. Geriye kadar.
Herkese tekrar günaydın.
Türkan Hanım geliyor, onu çekeceğim. Türkan Hanım geçiyor.
Kayan abi o sopayı nereden aldın? Bana da alalım.
Güzelim.
Bana söyle.
Ziraat Bankası yok mu? Çarşıda.
Dur, bizim Ziraat Bankası. Tamam emekli maaş.
Karşıya geçiyor.
Tamam canım.
Fotoğrafçının yanında solda hemen bütün spor malzemesi var. Küçük.
Aa, tamam. Okey. Bir de sırt çantası alacağım.
Joshi Butik var. Mı? Eniştemin yer, eniştemin yeri oluyor.
Köşede. Köşe spor malzemesi satıyor.
Alacağım ya.
Sırt çantasını alacağın yeri söylerim. Sen çek.
So.
Ortaya. Yok yok. Şöyle. Şuradan alır mı bilmiyorum ama. Şöyle geçerseniz anca alacak.
Evet, çekiyorum.
Bir de dikte çekebilirsiniz. Dikte çekebilirsiniz.
Ee, bir hafif basıyor muyum?
Ortaya. Yok yok. Şöyle. Şuradan alır mı bilmiyorum ama. Şöyle geçerseniz anca alacak.
Evet, çekiyorum.
Bir de dikte çekebilirsiniz. Dikte çekebilirsiniz.
Ee, bir hafif basıyor muyum?
Zor bir parkur, dik bir parkur. Nefes nefese kalmışsın hocam.
Kolay gibi görükse de gerçekten zor ama değer.
Ha işte ona dedim.
Bir de on kişi var mı?
Sen sık sık su içiyorsun.
Nasıl, güzel gözüküyor muyum?
Oo.
He?